KÖYLERDE KAR SEVİNCİ EKİLİ ALANLARI BEYAZ ÖRTÜYLE KAPLANDI. Kar kalınlığı 10 santimetreye kadar çıktı. Türkiye günlerdir beklediği soğuk ve yağışlı havanın etkisine sonunda girdi. İç Anadolu, Doğu ve Güneydoğu Anadolu başta olmak üzere yurdun büyük bölümünde kar yağışı etkili oldu. Yozgat ve Şefaatli'de dün akşam saatlerinde başlayan kar yağışı gece saatlerinde de etkisini sürdürdü. İlçe merkezinde 5 santimetreye ulaşan kar kalınlığı, ilçenin yüksek noktalarında ise 10 santimetreye kadar çıktı. Uzun zamandır kar yağışı bekleyen Şefaatlililer sabah kendilerini sokaklara attı. KAR YAĞIŞI BEKLENEN İLLER: Konya, Çankırı, Kırıkkale, Aksaray, Karaman, Kastamonu, Çorum, Yozgat, Nevşehir, Kayseri, Niğde, Amasya, Tokat, Sivas. HABER KABAKİNİ POSTASI ÜNAL YILMAZ.